Kalkıyor, kalkıyor. Hadi ağabeylerim, hadi ablalarım.
Hadi artık.
Sırayla. Kakışmayın.
Hadi kalkıyor.
Haydi, evet, evet, evet.
Gidelim artık. Yeter ama.
Ciguli, hazır mıyız oğlum?
Tamam abi.
325 kalkıyor.
Çiki çiki baba, hadi hadi yorma. Delik deşik kurbağa, şu fakiri koma. Evinizin önünde kaç gece sabahladım. Baban çıktı karşıma, canımı zor kurtardım.
Ben bu aşkın uğruna ne belalar yaşadım. Konu komşu herkesin ucumuna uğradım.
Çiki çiki baba, çiki çiki baba, hadi hadi yorma, delik deşik kurbağa, şu fakiri koma.
Çiki çiki baba, çiki baba. Hadi hadi yorma, hadi hadi yorma. Delik deşik urba, delik deşik urba. Şu fakiri koma. Aklımı oynatmaya zorluyor beni zalim. Ne kadar da dirensem sensin benim hayalim.
Vazgeçmem artık senden, sen de hoşlandın benden. Gel bir yuva kuralım, kime ne sevgimizden.
Çiki çiki baba, hadi hadi yorma.
Çiki çiki baba, hadi hadi yorma.
Delik deşik urba, şu fakiri koma.
Delik deşik kurba.